Bugün birlikte ev vlog çekiyoruz ve Ali. Ali kızım dur. Dur kızım dur. Ne vuruyorsun ya? Dur. Ay, kovalıyor beni. Aa, rahata bak. Gelme. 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 Gelmesene kızım, gelme. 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 Kızım gelme. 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 Beni evin sonuna kadar getirdin. Gelme. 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 Kaç kaç kaç. Gelme. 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 Ya gelmesene kız. Kızım gelme. Ya, burada da bize rahat yok. Gelme sakın. Sakın gelme. Arr, gelme. Gelme kızım, gelme gelme. Çocuk. Çocuk çekilmek için elinden gelenini yapıyor. Alin yat uyu. Yat Alin. Yat, ışık da yok ki burada. Yat uyu. Uyu kızım. Uyu gel kaç. Kaç kaç. O sırada ben de kaçayım. Kaç. Gelme.
Babi babi bum ben babi.
Hadi sen Alin'i getirtmeye çalış, ben kaçacağım. Alin gelme. Sakın gelme.
Gel. Kalk arkaya.
Hayır gelme. Gelme. Gelme.
Gelme.
Salıncağa kaçacağım hemen. Gelme tamam mı?
<laughs>
Gelme.
Nerede?
Önümüz şurası, koş koş koş.
Ali nereye gidiyor?